Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ilk videomla size merhaba demek istedim. Tabii ilk videom biraz ıı, iğne oyası anlatmaktansa biraz kendimi anlatmak ve bir örnek bezi göstermek için açtım. E, biraz heyecanlıyım. Heyecanımı biraz mazur görün. İlk videom çünkü. E, videoda da sürçülisan edersek affola. Tabii ki size öncelikle ben e, bir örnek bezimi göstereceğim. Bu benim ilk örnek modelim yani. Rahat bir on yıl öncesi falan, evlenmeden falan önce yaptığım bir şey. Bu modellerim. Biraz da kendimi anlatmak istiyorum aslında. Biraz heyecanım geçsin istiyorum. İğne oyasına nasıl başladığımı anlatmak istiyorum sizlere. Ee, arkadaşlar ben iğne oyasına ilk galiba tahminen yedinci sınıfa falan gidiyordum başladığımda. Matematik öğretmenime Öğretmenler Günü'nde ilk iğne oyası yazmaya yapıp hediye etmek istemiştim. Öyle bir başlangıcım olmuştu. Yani tahminen on dört on beş yaşlarında falanken, ondan sonra da sürekli yani on altı on yedi yıldır da iğne oyası yapıyorum. Sürekli yapmaya çalışıyorum ama bu dönemde tabii ki üniversite okudum, evlendim, çocuk falan derken sürekli yapamadım. Öyle yapabildiğim kadarıyla yani hani bırakmadım ama sürekli de yapamadım. İşte son dört beş yıldır falan da Instagram'da aktifim, yani oradan iğne oyası yapıp satıyorum. Bir iki yıldır da işte kızım oldu. Onun doğumuyla falan ilk bebekti falan derken o yüzden yapamadım. İşte şu an biraz daha biraz daha aktif olmaya çalışıyorum tabii ki de. Ee, şöyle arkadaşlar, şimdi size ben tabii bu çok öncenin bir örnek bezi ama ilk videom hem böyle bu örnek bezini göstermek hem de böyle kendimi anlatmak olsun istedim. İnşallah diğer videolarda iğne oyası anlatımı yaparım. Tabii ki ilk video olduğu için de çok heyecanlıyım aslında. E, kusura bakmayın bu yüzden de. E, şimdiden de teşekkür ediyorum. Bu arada ben de uzun zamandır örnek bezine bakmıyorum arkadaşlar ki bu modeller çok değişti tabii, bunlar öncenin modelleriydi. Ama ben böyle bir tanışma faslı olsun, bir de böyle eski modelleri göstermek istedim. Bu da benim yani çok çok eski dediğim gibi bir örnek bezim. Böyle önceden böyle örnek bezleri vardı tabii internet yokken arkadaşlar, yani ben de küçüktüm, yani yaşım çok büyük değil ama o zamanlar böyle bu kadar aktif değil. Instagram falan, YouTube'da falan böyle anlatımlar falan yoktu. Tabii gördüğümüz çevrede, işte internette, Google'da, resimlerde gördüklerimizle çıkartırdık iğne oyası modellerini. Şimdi tabii modeller değişti. Bir de şimdiki modelleri tabii beze dökmüyoruz. Ben şahsen, şahsi adıma direkt yazmaya yapıyorum uğraş olmasın diye. O yüzden tabii ki yeni modeller burada yok ama burada da çok sevdiğim modeller var. Örnek bezine bakınca da yani biraz şey yaptım ama güzel modeller de varmış aslında. Daha önceden de mesela bu çok güzel bence. Güzel modeller de yapmışım.
Bu mesela arkadaşlar, bu da çok güzel bence. Tabii ki bana göre şahsen. Bu da güzel. Bunun biraz benzerini aslında yaptım ben ama tabii şu an sayfamda yok, dediğim gibi çok aktif değildim. Şu mesela sarılı da çok güzel arkadaşlar. Biraz netleştirebilirsem inşallah. Evet, biraz oldu sanki. Bu da güzelmiş. Yani bundan yapmıştım tabii çok çok önceden ama o zaman sayfam falan olmadığı için tabii resmi yok. İnternet sayfam, Instagram'ım falan olmadığı için böyle sıralı bir model var. E, bu arada arkadaşlar, e, İğne Oyası modelleri, bu modellerin fiyatları hakkında da bir bilgim yok. Dediğim gibi iki yıldır e, küçük işte kızım olduğu için falan böyle fiyatlarla falan fazla ilgilenemedim açıkçası. Fiyat konusunda da biraz da araştırmam lazım. İnşallah öğrenirsem, yani fiyatlar konusunda bir araştırma yapıp öğrenirsem fiyat konusunda da sorularınız olduğunda yardımcı olmaya çalışabilirim. Tabii ki elimden geldiği kadar. Ben de iğne oyası konusunda eğitim almadım yani. Öyle halk eğitimde falan eğitim almadım ama kendimce yani bir şeyler yapmaya çalıştım, öğrendim. E, yapa yapa da öğreniyorsun öyle. Bu da çilek oyası diye biliniyor tabii ama ben bunu bu renklerde yapmışım. Böyle modeller. Şu da çok güzel. Güzelmiş yani. Aslında <laughs> yani örnek bezimi eline, elime alınca anlıyorum da görüyorum güzel olduğunu da. Böyle güzel modeller var arkadaşlar. Bundan da yapmıştım ben. Çok çok önce tabii sayfamda var mı yok mu onu da bilmiyorum ama sayfamda çok da büyük bir sayfa <laughs> değil zaten. Öyle fazla ilgilenemedim yani sayfayla da. O yüzden inşallah bundan sonra daha fazla ilgilenirim. İlgilenebilirim tabii ki. Bir de oğlum var, okula gidiyor, anaokuluna gidiyor. Zamanım oldukça inşallah arkadaşlar. Böyle modeller varmış. Bu sıralı oya da çok güzel. Bunu da bunu da farklı bir modelini yapmıştım ben ama o da sayfada yok galiba. Bunun eski modeller olduğu için bu kelebek oyası mesela, bu da çok güzel. Bu sayfada yok. Bunlardan da yapmıştım arkadaşlar. Önceden tabii ki bunların hepsinden yapmış olabilirim ama yani sayfa açmadığım için sayfamda olmayabilir bunlar. Dediğim gibi fiyatları hakkında bir bilgim şu an için yok. Aslında aş- aşağı yukarı var ama yani tam net olmadığı için bir şey söylemek istemiyorum. O yüzden bugün sadece bunları göstermek olsun. İlk videomuz biraz kendimi anlatma. Tabii ki biraz heyecanlıyım, yani biraz değil fazlasıyla heyecanlıyım ama biraz kendimi anlatma olsun. Biraz da böyle bir e, yani gençlik <laughs> yıllarımda diyeyim, çok da yaşlı değilim aslında ama yani gençlik yıllarımda bekarken yaptığım iğne oyası modellerini size göstermek istedim. Modellerim var tabii ki ama inşallah bir dahaki videolarda da onları gösteririm arkadaşlar. Şimdilik bunları göstermiş olayım.
Yani sorduğunuz, yakından çekmemi istediğiniz bir, bir model varsa inşallah çekerim tabii ki. Bunun da ipi çıkmış galiba. Evet. Bir de bir de o zamanlar tabii ki böyle polyester iple yapıyorduk ama artık ben suni ipekle yapıyorum tabii herkes gibi. Daha daha şey oluyor, onlar yapılması daha kolay oluyor yapması. Bu biraz daha parlak oluyor, biraz iri oluyor ama suni ipek ipler daha güzel oluyor. Yani oyalı marka kullanıyorum. Leylak, Ören Bayan, hepsi, hepsinden kullanıyorum suni ipeklerini arkadaşlar. Polyesterde de Altın Başak kullanıyordum, Leylak kullanıyordum ama şimdi tabii biraz da müşterinin isteğine de bağlı ip kullanımı, yazma kullanımı. Yani tabii polyester ip isteyen müşteri de oluyor ama yani suni ipek iple bence daha güzel oluyor modeller. Daha hoş oluyor yani. Şahsen tabii ki. Ama tercihe göre de değişiyor tabii ki, müşteri ne isterse onu yapıyoruz. Yani polyester isterse polyester, suni ipekli isterse onunla yapıyoruz. İnşallah arkadaşlar bundan sonra daha güzel videolar yükleyebilirim. Kanalda aktif olabilirim inşallah. Şimdiden beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yani izlediyseniz <laughs> eğer teşekkür ediyorum. İlk videom tabii ki biraz fazlasıyla heyecanlıyım. O yüzden inşallah bir dahaki videoda şu an hali hazırda bir siparişim olan gala çiçeği benim sayfamda meşhurdur. Yani tabii herkesin kendine göre yorumlaması var arkadaşlar. Gala çiçeğini herkes yapıyor ama herkes kendince bir yorum katıyor tabii ki iğne oyasına. İlla ki bir model var ama bunu yaparken illaki yani şahsen bir yerlerini değiştirdiğimiz oluyor. Gala çiçeği de öyle. Tabii ki çok gala çiçeği var ama ben de tabii ki kendi kendime göre şahsen gala çiçeğinde ufak tefek oynamalar yaptım. Öyle de yani gala çiçeği de sayfamda bayağı da yaptım. Öyle inşallah hala hazırda yapmış olduğum bir gala çiçeği var müşterimin, Hülya ablamın. Buradan selamlar söylüyorum ona. Kendisini de çok seviyorum. Tabii ki her müşterimi çok seviyorum ama kendisine yaptığım için selam <laughs> söylüyorum yani kimse alınmasın. Ee, onun inşallah tabii yazmasını ve çiçeklerini ben bitirdim ama sonraki ilerleyen zamanlarda inşallah videosunu çekeriz gala çiçeğinin de yapım aşamasını, yazmasına, yani yazmanın ara modelini falan videosunu çekerim. Yarın inşallah onun birleştirmesini bir dahaki videoda diyeyim. İnşallah onun birleştirmesini göstereceğim. Çünkü o bitmiş durumda ve sadece birleştirilmesi kaldı. Onu gösteririm. İnşallah ilerleyen zamanlarda da anlatımını da yaparım arkadaşlar. Onun dışında istediğiniz herhangi bir model varsa kendimce tabii ki anlatabildiğim kadar, dediğim gibi bir eğitimim yok. Sadece herkes gibi işte videolardan, işte etraftan öğrenip gördüğümüz kadar kendimizi geliştirdik tabii ki. İstediğiniz modeller varsa videolarda anlatabilirim inşallah.
Öyle biraz heyecanlıyım. Biraz kendimi anlattım. Öyle arkadaşlar. Kendimden anlattım. İşte biraz eskinin modellerini gösterdim size. Dediğim gibi sürçülisan ettiysek affola. Şimdiden beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.